Şöyle bir betalımız var. Ee, Half Moon beta üretimi. Ondan sonra bu dişisi. Şey, bu burada da dişi, o erkekti. Şöyle renkleri efsane. Su sümbülü aldım üzerine. Şimdi derecelerini eşitleyip aynı şekilde devam edeceğiz. Şimdi içerisine katapya yaprağı ekledim. Burada ısıtıcımız, su derecemiz. Şimdi suyu ilave edeceğim ben. Derecemiz de burada. Derece yirmi kaç derece olması lazım? yirmi dört derece, yirmi altı derece idealdir. Derecelerini eşitleyeceğiz. Burada durmuş suyumuz var. Ee, yaklaşık iki günden beri durmuş. iki günlük bekleme olan bir su. İşimizi görür. Yaklaşık pH derecesi altı yedidir muhtemelen. Şu derecemizi içine at-, atalım. Katapya yaprağını da attık içine. Şöyle hemen ben bunu suyunu ekleyeyim. Şimdi sularını ekledim hafif. Şimdi derecemiz kaç derece gösteriyor? Şöyle yirmi dokuz falan gösteriyor. Şimdi birazcık buna hafiften ısıtıyoruz. Evet. O derece yavaştan şey yapacak kendine. Biraz daha su ekleyeceğiz. Şöyle yapalım arkadaşlar. Evet. Şimdi derecemiz otuz sekiz gösteriyor ama şöyle yaparsak, bir dakika şöyle yapalım. Tam ölçecektir. otuz sekiz falan. Bunları dengeleyeceğiz işte. Bu kaç? Bu da otuz yedi derece falan. Şimdi balıkları hafiften bunun içerisine bırakacağız da dur. Biraz daha su ko-, ilave etmemiz lazım. Şu an içerisine kendi suyuyla birlikte koydum.
Şu an derecesine alışmaya çalışsın. Biraz beklesin. Şu an otuz iki nokta sekizde. Çıkartalım, bu kaçtaymış? Bu da otuz dört nokta dokuz. Buna da biraz ilave edeceğiz. Bu biraz fazla derecesi. Buna göre biraz daha ilave ederiz. Bu kaçmış? Bir daha bakalım. Şu an otuz üç idealdir. Alışsın. Bunu da biraz daha su ilave edelim buna. Şu an bu otuz altı dereceye yakın. Şimdi biraz da bitki ekleyeceğiz diğer taraftan. Biraz da bitki ekleyelim buna. Şu an burada, diğeri de burada. Biraz ısı soğusun. otuz altı bu kaç? Bu da otuz beş. Bunu da içine koyalım. Şöyle. Alışsın. Alıştırma yapıyoruz. otuz iki nokta kırk bu kaç? otuz beş nokta altı şurada görüyorsunuz. Şöyle bakalım rengine. Şu an şunu da çevirelim. Şöyle. Bu dişi arkadaşlar. Beta koi. Bu da dişisi. Şimdi bu otuz beş derecede ideal. Tabii şu an suyun şeyi de aynı şekilde. İçerisindeki su biraz soğuktu. Şimdi eşitlensin, alışsın biraz içerisine. Sanki biraz tepkime veriyor gibi ama eşitlenecek zaten derecelere. Kaç? Bu da otuz dört, otuz. Bu da otuz üçe düşmüş. otuz iki.
Arkadaşlar şimdi biraz da şey koyuyoruz. Bunun içine bitki. Bitki ilave ediyoruz ki bol bitkili. Heh. Şimdi şöyle bitkilerimizi koyduk. Evet. Bol bitkili. Şimdi açma kısmı. Değerli dostlar, şu an hazır bir şekilde betamız sağlarda. Biraz bol bitkili betamızla birlikte şu an bu şekilde millet. Şimdi şöyle dişimizi şöyle gösterelim. Biraz arka taraf vesaire bayağı şöyle görebiliriz. Burada da bu dişimiz. Burada da erkeğimiz var arkadaşlar. Burada da erkek. Erkeğimizi görüyorsunuz. Birazdan gelecek. Burada da erkek var. Burada da dişimiz var. Şöyle araya bir kağıt koydum arkadaşlar. Şöyle. Alt tarafa bir yorum yazabilir misiniz arkadaşlar? Lütfen. Nasıl olmuş? Dişi erkek sıcaklıkları, seviyeleri falan eşit şekilde. Zaten burada bilgisayar çalışıyor. Sıcaklık seviyesi, oda sıcaklığı otuz üç derece. Kışın da otuz dereceye düşüyor. Rahatlıkla burada ısıtıcısız ve motorsuz, tertemiz. Şu an hazır. Erkek şu an etrafı gözetlemeye çalışıyor. Erkeğimiz çok güzel ya. Bunu özellikle seçtirttim. Aha, bir tane köpek yaptı. Ve eşit, özellikle bir yorum yazın. Ben anlatmayayım arkadaşlar. Ee, sizlerin yorumları önemli benim için. Sonra yorumlara göre tekrardan video devam edecek arkadaşlar. Biraz para harcadık. Ama değdi bence. Şu güzelliklere değdi yani.
Dişi bu tarafta. Şöyle yapayım. Dişi erkek. Şimdi neden böyle koydum? Modem burada. Modemin yanında sıcaklık zaten mevcut. Bu tarafta da sıcaklık mevcut. Ee, sıcaklıktan yana sıkıntımız yok. P H değerleri eşit şekilde. Sıcaklıkları şu an eşit şekilde. Başka daha ne olsun? Katapya yaprağından tut bitkisine kadar bol bol koydum. Birinci günümüz beta ile başlasın arkadaşlar. Videoların devamı gelecek. Lütfen alt tarafı yorum yazın. Nokta da dahi olsa yorum yazın ama şu güzellikler nasıl sizce? Onu merak ettim bak. Bir de sizin görüşlerinizi alalım. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Videonun devamı gelecek. Takipte kalın. Yaptığımız şeyler arkadaşlar: su bidonları, kettle, derece, yem. Böyle.